Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Kova burcunun niyetine kahvemi içtim, kapattım. Yükseleni ve Ay burcu Kova olan arkadaşlarımız da izlesinler, dinlesinler lütfen. Ben öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Nisan ayı açılımı yapıyorum sevgili dostlarım. Biraz videolarım geç geliyor, artık idare edin, kusuruma bakmayın. Özel açılımlardan fırsat buldukça çekim yapmaya çalışıyorum. Size ulaşmaya çalışıyorum. Randevulu çalışıyorum. Özel açılımlar ücretlidir arkadaşlar. 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Randevu alabilirsiniz. Ben size mutlaka dönüş yapıyorum. Evet, şöyle bir odaklanın bakalım sevgili kovalar. Evet. Şöyle bakalım. Evet. Sevgili kovalar. Şimdi şöyle. Öyle bir dönemdesiniz ki çok kararsızsınız arkadaşlar. Hedefiniz belli fakat ikide bir de bir karar değişikliği yapıyorsunuz. Net olmayan fikirler sizi çok yoruyor bu ara. Yani bir bilenden, deneyimli birinden bir fikir alabilirsiniz, bir yardım alabilirsiniz, bir büyüğünüz olabilir bu. Yardım alabilirsiniz. Her şeyi bilemeyebilirsiniz. Kovalar çok zekidir. Biliyoruz ama yani herkesin bilmediği bir şeyler de olabilir değil mi hayatta? Ani karar değişiklikleri yapıyorsunuz. Kısa kısa çok yolculuklar yapacaksınız. Önü aydınlık yolculuklardan bahsediyor fincan. Yarım kalan bir eğitim varsa eğer eğitimle alakalı kararlar alacaksınız ki elinizde bir kağıt kalem var. Evet zeki kovalar, kendinizi geliştirmek adına yeni bir yola çıkacaksınız. Sertifikalar, diplomalar, seminerler, sınavlar gündemde. İnşallah sınav sonuçları güzel güzel gelsin. Mutlu olun. Seçimlerinizi gözden geçirin. Eş, iş, ne derseniz deyin. Karar vakti gelmiş arkadaşlar. Özgürlüklerinizi kısıtlamayan işleri seviyorsunuz. Özgürlüğünüzü kısıtlamayan ilişkileri seviyorsunuz. Fakat bazen durumlar istediğimiz gibi gitmeyebilir. Sabretmeniz gereken, belki kendinizden ödün vermeniz gereken durumlar yaşanabilir.
Ve özellikle sevgili kovalar, sizin için 7. ayda şöyle bir yurt dışı kararlarınız olacak. Yurt dışına gidiş, yurt dışı eğitimi, yurt dışı evliliği ya da yurt dışına iş için bir gitme gözüküyor burada. Bir yurt dışı ile alakalı da işleriniz olacak. Yanlış arkadaş ve dost seçimleriniz var arkadaşlar. Bu da hayallerinize ulaşmanızı engelliyor. Dost dediğiniz bir kişinin aslında size enerjisinin iyi gelmediğini fark edebilirsiniz. Ben niçin bunun için vaktimi boşa harcadım? Şöyle söyleyeyim. Niçin bu kişi için vaktimi boşa harcadım? Değmezmiş diyebilirsiniz. Çok üzgünüm. Böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Boş bir tencere var burada. Bu da şöyle diyeyim, aynı ortamı paylaştığınız bir arkadaş tarafından dışlanabilirsiniz. Belki bir iş yerindesiniz, mobbing uygulanabilir. Böyle bir ötelenmek, irdelenmek, itelenmek gibi düşünün. Üzüleceksiniz, kalbiniz kırılabilir belki ama bunun gelip geçici olduğunu lütfen aklınızdan çıkarmayın. Ağzınızdan öyle güzel sözcükler çıkıyor ki hani ağzınızdan bal damlıyor denir ya. Aynı böyle söylemleriniz, konuştuklarınız çok çok güzel. İnşallah icraatta da güzel olsun. Bu söylemleriniz, hayalleriniz gerçek olsun arkadaşlar. Geçmiş yaşamınızın üzerine kocaman bir çarpı atıyorsunuz. Bir devrin kapanıp bir devrin başlaması gibi düşünün. Ve özellikle şunu söyleyeceğim. Yengeç, kova, oğlak bunlar level atlayacaklar. Yani 2022 yılı çok büyük değişimler yaşayacak. Çok şanslı burçlardan biri de kova. Uzun ömürlü bir sevgi bulacaksınız arkadaşlar. Birinin elini öyle bir sıkı tutuyorsunuz ki bu tuttuğunuz eli de bırakmamak için kendi adınıza sözler veriyorsunuz. Lütfen mantıklı, mantıklı, mantıklı düşünün. Hemen ani kararlar vermeyin. Durduk yere kimseye de ümitlendirmeyin derim dostlarım. Evet. At nalı çıkmış. Bu da maddi anlamda nazara geliyorsunuz arkadaşlar. İçinizi dışınızı herkese sevincinizden, mutluluğunuzdan anlatıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz ki? Böyle herkesin gözü üzerinizde, nazardan böyle çatlayacaksınız. Bugün hemen şöyle bir bardak suyun içerisine 3 İhlas, bir Fatiha okuyun. Üfleyin ve o suyu şifa niyetine içiyorum deyin. Allah'ım beni nazarlardan koru diyerek için. Öyle kodlayın. Çünkü çok nazara uğruyorsunuz.
Finans konusunda harika gelişmeler olacak arkadaşlar. Parayı seviyorsunuz, parayla oynamayı seviyorsunuz, yatırımlar yapacaksınız. Özellikle kovalar bir mal, bir mülk sahibi olacak inşallah. Evet. Bir tabak içerisinde bir soğan pişirir gibisiniz arkadaşlar. Soğana benziyor aynı. Bu da söylediğiniz bir laftan ötürü üzülebilirsiniz. Bir pişmanlık duyabilirsiniz. Belki karşı tarafın kalbini kıracak. Belki üzülecek. Bu yüzden böyle bir keşke söylemeseydim, keşke yapmasaydım der gibi. Bir kişi var burada. Karşınızda bir kişi var. Fakat o kişi sizi biriyle mi kıyaslıyor ya da iki seçenek var karşısında, ya sizi seçecek ya diğerini seçecek ve böyle bir durum var. Bir seçenek sunulmuş, karşınızda bir kişi var. Bu seçenekleri değerlendirecek. Siz kesinlikle ben seçilmem seçerim dersiniz. Biliyorum sevgili kovalar. İnşallah seçen taraf olursunuz. Evet. Ayağınızda sıkan bir ayakkabıyı da çıkarıyorsunuz burada. Demek ki sıkıntıdan kurtulacaksınız. Onu gösteriyor. Ve bir top var. Top oynuyorsunuz. Ayağınızla topu tekmeliyorsunuz. Aman aman sakın ayağınıza gelen nasibi tekmeleyip vurmayın. Nasibinizden olmayın sevgili dostlarım. Evet. Özellikle şöyle söyleyeyim. 20'li yaş grubu, 20-30 yaş arası olan kovalar için özellikle söylüyorum. Arkadaşlar ayın 7'si, 17'si, 27'si çok çok önemli olacak sizin için. Yeni kararlar alacaksınız, şans ve fırsatlar elde edeceksiniz. Allah'ın izniyle bir mutluluk, huzura doğru gidiş, dertten, beladan, bir musibetten kurtuluş gibi diyelim inşallah. Belki evliliğinizle alakalı, belki paranızla alakalı, işinizle alakalı sayılı günler kalmış. Çünkü burada 1, 2, 3, 4, 5 sıralı rakamlar var. Artık bir geri sayım mı yapıyorsunuz? Bir şeyler aktifleşecek. Bazı olaylar durdu durdu. Artık aktifleşme zamanı geldi gibi düşünün. Böyle bir durum yaşayacaksınız. Evet. Gittiğiniz ortamlarda çok dikkat çekiyorsunuz arkadaşlar. Dikkat çekmek bazen iyidir ama bazen de kötüdür. Bütün nazarı ve enerjinizi alıyorlar. Sinirleriniz gergin dönüyorsunuz gittiğiniz yerde. Böyle bir sıkıntı olabilir. 21 gün sonra Bir masa başında alınacak kararlar var. Çok önemli kararlar. Belki bu iş arkadaşınız, belki iş ortamında böyle bir toplantı yapılacak ve önemli kararlar alınacak. Saat kadranı çıkmış. Yelkovan ve akrep birbirini o kadar hızlı takip ediyor ki zaman sizden yana çalışıyor. Lütfen vaktinizi ve zamanınızı, eforunuzu gereksiz yerlere harcamayın diye de sizi uyarıyor fincanın içi. Sevgili dostlarım, duyduğunuz her laf, her söz çok etkisi altında kalıyorsunuz. Birilerine destek olmak, birilerinin sıkıntısına çözüm bulayım derken kendinizi zor duruma sokuyorsunuz. Siz önce kendinizi kurtarın derim. Nacizane fikrim bu. Rize'nin R'si, Lüleburgaz'ın L'si, Sivas'ın S'si ve Edirne'nin E'si. Bu harflerde bulunan bir kişiyle çok güzel işlere imza atacaksınız. Rize'nin R'si, Lüleburgaz'ın L'si, Sivas'ın S'si ve Edirne'nin E'si var burada. Harfler dizilmiş. Eller becerikli, elleriniz becerikli artık müzikle mi, resimle mi ilgileniyorsunuz? Ya da dövme mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Elinizde bir çizimler yapıyorsunuz. Burada bu tür işlerle de uğraşırsanız çok çok başarılı olacaksınız sevgili dostlarım. Şöyle bir de tabağınıza bakalım. Evet. Tabağınızdan sonra da her zaman olduğu gibi sevgili kovalar, sizin için tarot açılımı da yapacağım. Arkadaşlar şurada gördünüz mü? Ayaktasınız. Şöyle eliniz kolunuz dolu. Nasipler iki elde de, iki elinizde dolu. O kadar net çıkmış ki şöyle göstersem. Evet. Eliniz kolunuz dolu, nasipler güzel ve burada bir çarpı işaretinin olması, bazı insanların üzerine çarpı işareti atacaksınız. Ağzınızdan alevler fışkırıyor, birilerine karşı kızgınsınız. Çok sert bir bakış atıyorsunuz burada, onu gösteriyor. Bakın şurada da gördünüz mü, dizlerinizin üzerine çökmüş, dua ediyorsunuz bembeyaz bir şekilde ve 3 rakamı çıkmış. Şöyle söyleyeyim.
3 gün olur, 3 hafta olur, 3 ay olur. Bir dilek diliyorsunuz, çok istiyorsunuz, arzu ediyorsunuz. Rabbim karşınıza getirsin. Çok çok güzel. Evet, evet, harika. Gerçekten. Şurada da bir yine silüet var. Bir kurt silüeti, bakın şurada kurt var. Güçleneceksiniz. Güçlü kuvvetli bir adamdan bir destek alacaksınız. Hayatınıza yeni insanların girişi var sevgili dostlarım. Burada Y harfi var. Bakın A harfi var, Y harfi var, E harfi var. Böyle bir isimle alakalı eğer aranızda bir problem varsa çarpıyı atacaksınız ve hayatınızdan gidecek isminde bu harfler var ise onu gösteriyor. Evet. Ev hayali, çatılar kurulmuş ev hayali. Fakat şurada sepet dolu, nasipse bakın şuradasınız, ayaktasınız. Bacaklar ve siz, elinizde sepet. Harika. Bir nasibiniz var arkadaşlar. Nasibiniz çoktan beri beklediğiniz bir nasip bu. Belki yıllardır bekliyorsunuz. Bu nasibiniz ayağıyla gelecek. Hiç üzülmeyin. Bir nasip var. Yüklü bir kova, yüklü bir sepetiniz var. Arkadaşlar artık komşuda pişer, bize de düşer. Bana da mesaj yazarsınız artık. Seyim abla böyle böyle oldu. Bana anlatıyorsunuz. Mesajları hep okuyorum, merak etmeyin. Nokta dahi olsa bana mesaj atsanız ben mutlaka dönüş yapıyorum. Anlıyorsunuz zaten benim gördüğümü, baktığımı. Evet. Para. Para bekliyorsunuz. Belki 7 yıldır bekliyorsunuz. Belki 10 yıldır. Yani çok sıkıldım, sabrım bitti. Bu sınav ne zaman bitecek? İlahi adalet ne zaman tecelli edecek diyebilirsiniz. Ve bir kapının açıldığını görüyorsunuz. Yemyeşil ve elde bir para, gökten uzanan bir para gibi birdenbire olacak bu iş. Ve son bir yıldır canıma tak etti. Hem huzur kalmadı, hem param yok, hem işim yok. Bir türlü düzene koyamadım abla diyebilirsiniz. Bununla da alakalı merak etmeyin. Sonsuza kadar yetecek mutluluk, sonsuza kadar yetecek paraya ulaşacağınızı, kızgınlıklarınızı bile unutacağınızı, bunun bir yaz mevsiminde gerçekleşeceğini söylüyor. Param gelse herkese yardım etmek istiyorum, herkesin elinden tutmak istiyorum ben de diyorsunuz. Sevgili kovalar çok merhametlidir gerçekten. Elinizde bir terazi var. Hak edene hakkını vermeyi bilirsiniz. Yani bu karakteriniz, bu huyunuz çok güzel. E, Belki hakkınızı göz göre göre yediler. Ayrımcılık yaptılar. Bunlara maruz kalmış olabilirsiniz. Hak ettiğiniz parayı soğan sarımsak parası gibi az az, küçük küçük parçalar halinde alıyor olabilirsiniz. Bu sizi geriyor olabilir. Birine güvenmek istiyorsunuz. Güveneceğiniz bir beyden bahsediyor burada. Ve bu beye güvenirseniz bu sıkıntının son bulacağını gösteriyor. Bitecek ve gidecek sıkıntılar. Sonlar yaşayabilirsiniz. Lehinize işleyen mahkemeler var. Onu gösteriyor. Ve eğer evliliğinizle alakalı bir sorun var ise boşanma gibi, boşanmaya doğru gidiyoruz abla diyorsanız bu mahkemede de lehinize işler. Çünkü mahkemenin sonucunda bir son yaşayacaksınız. Kızgınlıklarınız var, çok sinirli ve öfkelisiniz, öfke patlamaları yaşıyorsunuz. Biraz fazla agresif tepkiler veriyorsunuz. Kendinize zarar veriyorsunuz. Herkese değer veriyorum fakat ben neden değer görmüyorum diye de kendinizi yargılıyorsunuz burada. Ve diyor ki adam olmayan adamlara kral tacı giydirirsen başına gelecekler budur. Bayan da olabilir, erkek de olabilir, beni izleyen fark etmez. Ve öyle olaylar yaşanacak ki ayağınız yerden kesilecek ve size belki barış mesajları, belki alacağınız parayla ilgili, malla ilgili, toprakla ilgili bir teklif bile sunabilecekler. Fakat siz dönüp bakmayacaksınız. Söz verdiğiniz sözleri tutmadınız. Bana verdiğiniz sözleri tutmadınız. Size artık güvenmiyorum diyeceksiniz birilerine karşı. 3 kişi arasında yapılacak bir anlaşma, bir imza ile birlikte yeni bir ofis açma, yeni bir eczane, yeni bir restoran, yeni bir dikiş atölyesi, yeni bir mekan açma gibi, bir kafe belki, böyle bir durum yaşanabilir. Ortaklı iş olma ihtimali çok çok yüksek. Ortaklı işin enerjisi, hatta iki bile değil 3 kişi bile yapabilirsiniz. Ortaklı enerjiler iyi gelecek size. Kilitli kapılar var. Hayatınızda bir şeyler kilitlenmiş gibi. Lütfen bunun içinde arkadaşlar bir yeşil ipin üzerine 7 tane düğüm atın. O 7 düğümü tekrar başa geçip 7'şer ayetel kürsi okuyarak o 7 düğümü açın, açın ve Sirkeye batırın. Sonra dileğinizi söyleyin. Allah'ım hayatımdaki düğümleri çöz, nasibimi, rızkımı aç diye evinizde bir toprağın, saksının içine gömün o yeşil ipi arkadaşlar. Nasiplerinizde böyle bir kapanma, böyle bir durum var. Teklifler gelecek. Bu teklifler size bir şans gibi. O derece şans. Yani insanın hayatında bir, iki, en fazla üç kez gelir. Böyle bir şans gelecek, böyle bir fırsat elde edeceksiniz. İnşallah onu gösteriyor. Kaderinizle hep birileri oynamış. İzin vermemişler sizin karar vermenize. Bir rahatsızlık, bir hastalıkla mı uğraştınız geçmişte? Böyle sağlık problemleri, hastaneler falan, böyle problemler yaşadıysanız onları da artık unutun. Bir kurtuluşa erme, rahatsızlığınızdan kurtulmayı gösteriyor. Bir de artık kaderimi kendim yazacağım diyorsunuz. Şans ve fırsatlar elde ediyorsunuz sevgili kovalar. Çok güzel. Yalancı insanlar geldi, geçti hayatımdan. Sessizce girdiler, sessizce gittiler. Param gitti, duygularım gitti, o gitti, bu gitti diyebilirsiniz. Fakat siz de gözünüzü açın, yanınıza, etrafınıza biraz bakın. Sadece bir konuya kanalize oluyorsunuz, başka konuyla alakanız olmuyor. Yani tamam, sorumluluklar çok güzel bir şey ama biraz da etraflıca, detaylıca düşünüp karar vermek sizin açınızdan daha iyi olur diye düşünüyorum. Özellikle baba tarafınızdan olan kişilerden zarar görebilirsiniz. Kardeşler, kuzenler, amca, hala, yeğen gibi böyle bir durum yaşanabilir ve paraya öyle bir dertli dertli uzun uzun bakmışsınız ki arkadaşlar, tavşan önünüzde zıplıyor. Tavşan doğurgan bir hayvandır. Çok fazla doğurur biliyorsunuz. Bu arada benim de tavşanlarım var. Bu ara doğurdu arkadaşlar. Çok çok güzel. Ve böyle bir tavşan gibi o paranın üzerine atlayacaksınız. Harika. O elinize geçecek para sizin kafa karışıklığınızı. Bakın, tek ayak üzerine duruyorsunuz. Kollarınız bağlı. Hiçbir şey yapamıyorum. Askıda ekmek gibi bir hayatım var abla diyebilirsiniz. Elinizi, kolunuzu, bu bağlarınızı çözecek. Ruhunuzu iyileştirecek ve önünüze daha sağlam bakacaksınız. Ama bu esnada hayatınızdan birileri de çıkacak. Özellikle yine söylüyorum, baba tarafından birileri çıkacak. Yani yakın akrabalardan bahsediyor. Bir güç savaşı veriyorum şu anda. Çok yaralandım ama harika bir nokta atışı ve bitiş. En sevdiğim kart çıktı arkadaşlar. Bakın.
Duygular yerlerde, üzüntü, gam, keder, her şey yaşanmış. Yaprak dökümü gibi sanki hazan mevsimindesiniz. Her şey dökülüyor yapraklar. Fakat yeşeren yaprakları gördünüz mü? Duygular yeşerecek. O başınıza yine tacı takacak. Yine o işin başına geçecek. İşinizle alakalı isminizin önüne bir sıfat eklenecek. Yani zirveyi göreceksiniz arkadaşlar. O kılıcın keskinliği, sözleriniz, kararlarınız keskin olmalı. Duaların gücüne inanıyorsunuz ve duaların gücünü yaşayacaksınız, göreceksiniz. Hayatınızdan gidenler gitmiştir. Fakat siz zirveye oynayacaksınız. Sevgili kovalar, harikasınız gerçekten. Rabbim yüzünüzü güldürsün. Hayatınızda bolluk, bereket, önce sağlık, sonra da varlık versin Rabbim. Arkadaşlar, kanalımı beğenip abone olursanız, takip ederseniz, zil bildirimlerini açarsanız çok mutlu olurum. Emeklerimin karşılığını almış olurum. Özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. 0531 887 28 80 telefon numarama lütfen WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşın. Randevuyu birlikte karar veriyoruz. Sonrasında beni arıyorsunuz. Sesli görüşme yapıyoruz. Karşılıklı konuşarak falınıza bakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.